1997'de Sedat'ın ilk teşhisi konuldu. Nisan-Mayıs ayları falandı bu teşhis konulduğunda. Tabii ki hiç beklemediğimiz bir şeydi. Sedat'ta ufak ufak bir konuşma bozukluğu başlamıştı. Hareketlerinde bir zorlanma, idmana gittiğinde pek performans alamadığını söylüyordu. Ben evde değildim bile. Çocuklarla beraber yazlıktaydım gene. Sedat doktora gitmiş. Geldiğimde beni Yeni Kapı'da karşıladı gemiden indiğimde. Çıkararak ağladı beni karşıladığında. Çok ağlamıştı. Dedim ki ne oldu diye. Hani ne oldu ki sana dedim. Niye bu kadar ağlıyorsun dedi. Benim 2 yıl ömrüm kalmış dedi. Doktorun tıbben durduğu yerde biz alternatif tıplara yöneldik. Alternatif tıpta nedir? İşte akupunkturdu, biyoenerjisidir, hacısı, hocası, büyücüsü, falcısı, her şey ama. Yani insanın aklına gelemeyecek bir sürü şeyler denedik. Hangi birini anlatayım? Ve ben bütün hastalara bunu söyledim. Asla ve asla tıbben ALS denmişse aramayıp sormasınlar. Çünkü teşhis doğruysa alternatiflerin hepsi gerçekten yalnızca hastalara umut vermek, umut veriyorsunuz ama sonucunu almadığınız zaman hayal kırıklığı yaşanıyor ve o hayal kırıklığından sonra o hastayı düzeltmek çok zorlanıyoruz. Son günlerde yapılan bu kampanyada gerçekten faydasını gördük, yararını gördük ve görüyoruz da. Ve ben inanıyorum daha da göreceğimize. Kesinlikle bu bir şaka değil. Bu bir oyun değil. Bu gerçekten, gerçekten hastalara faydalı bir şey. Gece düzenliyoruz ama biz bunu yakalayamıyorduk. Şu an 207 bin lira para kazandık. Çok büyük bağışlarda bulunmak zorunda değiller. Çok küçük bağış bile olmuş olsa damlaya damlaya göl olur. Yine de evet, rakamlar bu paylaşıma göre düşük. Ama ben inanıyorum. İnanıyorum ki bu paylaşımlar daha da büyüyecek ve daha da fazla olacak. Maddi manevi kesinlikle çoğalacağımıza inanıyorum. Ama bunun arkasının kesilmesini istemiyoruz yani. Devam etmesini istiyoruz.